Hepinize merhaba arkadaşlar. Alanya'dan sizlere sesleniyoruz.
Yeah, it's a great day for football in this lovely stadium.
Alanyaspor Beşiktaş maçıyla sizlerin karşınızdayız.
Martin Tyler here to call the action for you, along with my good friend Alan Smith.
FIFA 20'de güncel kadrolarla beraber haftanın maçlarını oynamaya devam ediyoruz.
The game has all the elements really to excite us, and I'm sure it will live up to the billing.
Karşımda ortağım var, Beşiktaş alıyor. Merhaba ortağım.
It's Alanyaspor against Beşiktaş.
Merhaba ortağım. Nasılsın, iyisin inşallah?
Yeah, thanks, Martin. Well, we've got a couple of teams here that their strengths are
Hamdolsun. Başarılar diliyorum ortağım. Maçı sunmaya
Başla.
attacking, no doubt about it. So I'm sure they'll be going at each other very
davet ediyorum seni. Ne diyeyim?
Eyvallah ortağım.
quickly.
Hadi bakalım başla. Evet sayın seyirciler, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Zorlu 90 dakika Alanyaspor'un vuruşuyla başladı.
This is the lineup for the home side. Well, we think, Alan, it'll be a 4-5-1 formation, which can look a bit negative.
Zavelas, Kolker. Döndü tekrar Zavelas'a.
Yeah, but you look at the players in that five, that midfield five, and I think a couple at least will be trying to support the lone front man.
Zavelas oynadı. Juan Fran. Orada Efecan. Wellington. O da eski bir Alanyasporlu.
George Kevin Nkoudou
Hutchinson.
for Beşiktaş. This is their lineup today. George Kevin Nkoudou starts with Jeremain Lens as the wide options.
Bugün Beşiktaş ilk 11'de Larin'i kullanıyor.
And we'll see how the striking option works with just one up front.
Abi benim takım var ya. Hep ileride duruyor.
Bulaştırıyor biraz.
Juanfran.
Juan Fran.
Well, he could be the star turn in this game.
Juan Fran.
Well, he's a crowd pleaser because when he gets the ball, you just don't know what's going to happen.
Şimdi oynadı. Bakasetas. Babacar.
So many possibilities with him in possession.
Orada bir karışıklık. Efecan.
Another turnover in play here with that interception.
Aa, atma be. N'Koudou girmişler ya. Şimdi Juan Fran. Efecan tekrar.
Looking to attack it in the middle. Got to do better than that, really, to beat the keeper.
Babacar son anda Utku.
Yeah, because he is a good goalkeeper, good positioning.
Orada kendini unutturdu bir anda Babacar.
İyi de ortaladı ama.
Corner swung in. Only partially cleared, so there's still some problems for them.
Şimdi Salih.
No way through for the shot.
Lan Utku kalesinde güven veriyor.
Blocked. No real trouble for the goalkeeper.
Ensakala. Şimdi oynadı.
Nkoudou, chance for a break.
N'Koudou.
Numbers.
N'Koudou.
Still countering here. Well read by the goalkeeper. He still had no margin for error as he dived on the ball.
Durmay ki.
Well, you've got to be a good keeper sweeper these days, haven't you? And he certainly showed that here.
Ljajić'ten pres. Ensakala bölgesini terk etmişti. Şimdi Kolker.
Steven Caulker.
Salih Uçan. Siopis.
Juanfran.
Juan Fran.
They could be in behind the back line.
Şimdi Bakasetas.
There's danger if he gets a shot.
Hayır, hayır.
Well, here it is!
Hayır.
That's the breakthrough.
Efecan.
It's been a very good start to this game.
Efecan bir hata var orada.
They've got the goal that really their football has suggested would come.
Taktiksel bir hata. Onu düzelteceğim şimdi.
You wonder whether
Kimler dost,
Efecan
missing chances would leave them regretting those But now
kimler düşman.
Gerçekten hiç beklenmeyen bir anda golü buluyor. Şu salağa
Evet arkadaşlar, bu arada şunu da söyleyelim. Haftanın 4 büyüklerinin güncel maçlarını oynamaya çalışıyoruz.
they've opened the scoring, and you would feel that they'll go on and win from here.
Devam ediyoruz. Sizlerin de bize abone olup destek vermenizi bekliyoruz.
So the first goal, it's 1-0.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Evet ve maça dönüyoruz. Ortağıma yorumundan kaynaklı teşekkür ediyoruz. Şimdi Ljajic oynadı Josef de Souza.
Sosa.
Tekrar Ljajic.
Adam Ljajic. Lovely ball.
Şimdi oynadı N'Koudou. Mükemmel boşluk buldu N'Koudou.
With his skill, here's a chance to have a run at goal and take the opposition on.
N'Koudou. Juan Fran'dan sıyrılamadı.
Bu haftanın maçı bu ha.
Şimdi
Salih'ten
olabilir.
And the pass not completed, really.
Şimdi Lons.
Spotted that well and intercepted.
Aha. Zavelas ve mükemmel sıyrıldı N'Sakala'dan. Aa, yapma ya.
Promising forward play from them again.
ha.
Şimdi Van Rosier.
He's got it away.
Wellington.
Sosa.
Şimdi tekrar Lons. Ljajic.
Adam Ljajic. Well, they are moving the ball well here.
Abi ne biçim kontrol ediyorsun? O tarafa doğru değil ya. Aa pardon. N'Sakala orada araya girdi. Oynadı Hutchinson.
Hutchinson.
Ya döndü.
Adam Ljajic.
Şimdi Adem Ljajic.
Sosa.
Josef de Souza oyun kuracak.
Saw the pass coming and got there first.
Ya ben Ljajic'e atıyorum. La alsana.
Steven Caulker.
Steven Caulker. Döndü Zavelas.
Sure how risky this might be, playing the ball around in their own half. Maybe some threat to their lead.
Efecan'a doğru güzel bir top.
They've been trying to do this, get the ball over the top.
Efecan.
Well, then it goes.
Babacar. Utku.
Post!
Hadi be.
Cuts it out nicely. Oh, what a touch by the defender.
Kaptırılan top Van Rosier büyük hata ama telafi etti.
He was so quick to get into position, to get his body in the way there.
Taraftarlar ayaklandı bir anda. Şimdi Davidson.
In goes the corner.
Güzel bir orta.
Peters out rather for them.
N'Koudou alamadı.
A space to get the cross in.
Offside olması lazım. Arka taraf bomboş.
Finish it off! Still heading for goal.
Bakasetas dışarı attı.
But he did well to get to the ball first. That's the best I can say.
Alanyaspor yükleniyor fakat bir türlü istediğini bulabilmiş değil tam olarak.
Vida.
1-0 önde olmasına rağmen.
Şimdi Wellington.
Nsakala.
Döndü orta tarafa.
Sosa.
Josef de Souza.
Rossier. Lens.
Played down the wing, keeping the wide attack going.
Şimdi Jermaine Lens. Şimdi Josef de Souza.
Teammates getting out of the way because they know he can dribble it here. That is a
Vur.
Haydi be.
fantastic goal.
N'Koudou.
Real pressure here now because of that goal they've conceded.
N'Koudou'yla Beşiktaş beraberliği yakalıyor.
They then concede another one.
Well, just when you want your defenders to be solid, they give away something like this at the most vital of times.
Orada Josef de Souza getirdi.
It is level. Both sides have scored here now.
Şimdi Siopis, Juan Fran.
Added time coming up. There will be 2 minutes of it.
Tekrar Juan Fran'a doğru.
Attacking now. Slipping it through.
Orada Juan Fran ne yapacak?
Now just a keeper to beat.
Aha. Abi kaleciye bak ya.
And he's taken the chance beautifully. Well, they played very well in these circumstances, Alan, knowing defeat, and that was it as far as the title was concerned.
Karius'u bununla arıyor Beşiktaş. Anasını satayım.
Put on a really strong performance when the pressure's been on.
Yeah, not always easy playing your football under those circumstances, but they've done that.
Juanfran'la yeniden öne geçiyor Alanyaspor.
They've kept the composure so
Golü
Habire bak ya. Bacak arasından yiyor ya.
far, at least. Oh, what a time to get a goal just before half-time.
İlk yarı Alanyaspor'un
Their manager's team talks just changed a bit there.
Well, this is half-time, that's the whistle, and 2-1 is the score at this stage.
2-1'lik üstünlüğüyle sonuçlanıyor. Ortam yani iki pozisyon
valla
It was a very well contested first half, but the home team
iki gol.
valla ortam yani ben oyunun pozisyonundan çok oyuna
getting their noses in front just before the breakup.
Well, certainly momentum has been shifted.
sahaya dizilimleri çok iyi Alanyaspor'un. Geniş yayılıyorlar yani böyle. Kapatacağım onu.
6 saniye
So the referee's happy, the players are in position, the second half gets underway.
olması lazım ya. Josef de Souza, Jermaine Lens, Siopis girdi araya.
And that will be a throw.
Abubakar oyunda ikinci yarıda.
Kimi çıkardı?
Larin'i çıkardı. Kimi çıkardı?
Adam Ljajic.
Adem Ljajic. Abubakar.
Lan
Surely must score!
N'Koudou. O ne ya?
The keeper doing his job.
O ne biçim bir şut ya?
Well, they're still very much in it, but they do need to start creating more chances. Certainly seen them being a lot more imaginative in the final third than they have been so far here.
Nobanje. Döndü en sağa Efecan. Ataklar ilk yarıda hep Efecan tarafından geldi.
Whipped in from the wide area.
Vida.
And they've got it away from the danger.
Hutchinson.
Abu Bakr.
Abubakar. Adem Ljajic. Mükemmel oynadı N'Koudou'ya doğru. Dışarıda tuttu.
Put down by the goalkeeper, but only into a
lan.
Yaptı ortayı.
dangerous area. Cross has come to nothing.
Vuramadı kafayı. Oğlum niye? Ne yapıyorsun salak?
They got it away, but in the end, straight to an opponent.
Edson.
Eee,
Josef de Souza oynadı şimdi Van Rosier'e.
Rossier. He's got some room out here in the wide position.
Jermaine Lens.
Good position for the cross.
Yaptı ortayı N'Koudou.
Passed by everyone.
Abi ne yapıyor bu ya?
One very nearly got on the end of it.
kimse yok. Efecan şimdi taç atışını kullandı.
Şimdi Juan Fran, Steven Caulker.
Steven Caulker.
Tehlikeli hareketler. Çok soğukkanlı.
Given the ball away. He's got skill with the ball,
Aha çıkmadı lan, ben durdum çıktı diyor.
Davidson kurtardı topu, içeriye doğru
backing himself in these circumstances.
Kaleci.
ortası.
Dangerous pass, I think, with the keeper pushing it away.
Aha. Abi kaleciye uzaktan vursam gol ha.
Yok lan, ben
We've reached the hour mark.
bir maç oynadım, gerçekten çok iyi kaleci.
Half an hour to go.
Gelecek vaat ediyor.
He.
Abu Bakr got the ball and going at the opposition with speed.
Ama o gelecek bu gelecek değil yani. <laughs> Bize gelecek değil,
Still going towards
Enkudu.
şimdi lazım.
goal quickly. A quick break with
Enkudu.
O ne
Çok sert ve etkili
quantity and number of players
ya?
dışarı vuruyor.
involved, but not the quality right at the end of it.
Yok abi.
Yeah, and a lack of composure from the lad, and I'm a bit surprised about that. He's normally got a cool head in those situations.
Marafona arkadaşlarını çağırdı. Şimdi orada Babacar. Babacar gerçekten hava hakimiyetini sağlıyor. Şimdi Davidson.
No one's picking him up in the wide area. This could be dangerous.
Rosier var yanında.
What about picking?
Davidson.
And he's put it in for the goal.
Al işte.
Babacar.
Against opponents they know so well.
Al işte.
This has been a wonderful showing from them.
Babacar golünü yazıyor.
Great start, great
Ligin
<clears throat>
skill and great goals.
zirvesindeki Babacar.
This has made a really bold statement to their title competitor, because they are not going to go away. They are here until the final match, I reckon.
Burada da
3-1 the scoreline as we restart the game.
klasını konuşturuyor diyebiliriz yani.
Aynen öyle.
Ve Atiba Hutchinson oynayamadı.
Read the play well.
Efecan kaptı topu. Efecan. Şimdi Babacar sol kanattaki boşluğu gördü.
Davis taking on the defenders. Wilshere
Oraya iyi
Ceyhun iyi vurur.
shoot it!
oynadı.
Oh, just shaved the bar.
Sağ ayak vuruyor.
Yeah, unlucky. Hits it well enough.
Efecan yerini Bambu'ya bırakıyor.
Günün çalışkan isimlerinden aynı şekilde Enkudu çıktı. Mensah oyunda. Gerizekalı. La
But he seemed to see a pass there that none of us <laughs> could see from where we're commentating from.
Ceyhun.
Here's the shot from distance.
ya buna bak. Bütün toplar sana geliyor ya.
That would have been a chance, but for the tackle.
Şimdi Wellington oynadı.
Chance for a break in numbers.
Bak koş.
They could be in behind the back line.
Abubakar topla buluştu. Abubakar ceza alanına girdi.
Could pull one back here.
Abubakar. Abubakar vuruyor. Kaleci Marafona dönen top.
The ball's loose. Goalkeeper made the save.
Tekrar vurdu ve top ağlarda gol.
Sweeping upfield and scoring in style.
Jermaine Lens.
Well, that is the perfect example of a modern-day counter-attack, Martin.
Farkı 1'e indirdi.
Wonderful.
It's the kind of goal that forwards love, actually, because it rewards their ability to follow in their anticipation.
Şey görüyorsunuz. Seken top. Kaleci Marafona. Kalesine dönememişti.
Yeah, ends up being a simple-looking goal, but it wasn't. As you say, it was about anticipation.
3-2 durum.
Very good game, 3-2.
Şimdi Ceyhun.
Ceyhun Gülselam.
Şimdi Kolker.
It's going to go right to the wire here with this one goal lead.
Orada kaptırılan top.
And the supporters, well, they've upped their game.
Lan.
There's no question about that. Just listen to them.
Yeah, they've been brilliant, but it's been a close game, and you wouldn't put it past the visitors to nick a goal back.
Abubakar oynadı Hutchinson. Jermaine Lens. Şimdi oynadı Joseph de Souza.
Sosa still on the lookout for that chance to open up the opposition.
Adem Ljajic. Aa, çok iyi gördü orayı Moubandje.
Well, we've only got 7 minutes remaining now. Can they hold on to this lead? If they do, they'll get the points.
Şimdi Ceyhun koşuyor.
Also, and more important, they'll be denying their rival the title.
Well, there don't look too many problems out there.
Güzel bir top değil.
They're comfortably ahead, and I can't see them losing it from here.
Şimdi la dur dur, boş durmadım ona ya.
Kumar Babacar.
Babacar, Babacar kendi gidiyor. Babacar çok sert bir şut.
To kid the goalkeeper, really, to play that in, but he played it wide.
Ve Adem Ljajic çıkıyor.
He's an excellent player who hasn't given quite the sort of standard of performance that you expect from him today.
Alanyaspor'da da Mustafa Pektemek oyuna dahil oluyor.
Disappointing, and the crowd a bit disappointing as well. They're certainly disappointed as the substitution is made.
Babakar'ın yerine.
Yeah, a bit harsh that. He's contributed a lot this season, and they've been cheering him most weeks, so surprised by that reaction.
Hutchinson. Tekrar N'Sakala. N'Sakala 1, 2, 3, 4.
Trying to get behind the defenders to get in a good cross.
Beşiktaşlı geliyor. La ona değil arka tarafa be.
Strong, powerful clearance. Well, the signal's gone up for 2 minutes.
Şimdi Bakasetas. Aha. Kaçtı. Aha. Şuna mı? La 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 ben alayım ben. Çok güzel.
Jeremain Lens.
La dur bitir.
Well, that's it. The final whistle.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ve hakem maçı bitiriyor. Alanyaspor kendi sahasında
And that is a win to
Abi hiç mi oynatmaz
Beşiktaş'ı 3-2 mağlup ediyor.
cherish today.
insan ya?
Almost definitely, although they made one or
Evet ortağım. Geçmiş olsun.
Ya hiç sorma ortağım ya.
two mistakes at the back, the strikers were good enough to win the spoils.
Sağ ol ortağım. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür eder.
Well, he's had a very good game, hasn't he?
Bu ve bunun gibi videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz.
Yeah, I mean, we thought he might be the danger man out there, Martin, didn't we? And that's how it turned out.
Ve bizlerle siz de maç yapmak isterseniz Discord kanalımız açıklamada olacak.
Probably the difference between the two teams.
Ona da tıklayıp kanalımıza katılabilirsiniz. Beraber maç oynayabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kalın sağlıcakla.